Merhaba arkadaşlar, bugün minigun tanıtıyorum. Hadi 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 hadi. Öldüreceğim öldüreceğim. Kaç vurdu unuttum ama 660 bir şey vuruyordu hadi. Neyse öldürdüm. Silah şöyle yavaş taşıyor ulan. Ha, öldürdüm. Bu video çok uzun sürmesin ya. Az sürsün bu video. Minigun'u çünkü herkes bilir. Hatta her silah benden izlemeyin. Bu video en az 50 saniye olur. Yok be, o kadar az olmaz. Bir dakika olur. Bir dakika olacak bu video. İyi. Sadece video izleyin yeter. Zaten en fazla video çekebilecek alan 34 dakika falan bir şey kaldı. Bu eşittir bir sürü video demek. Tabi her video 12 dakika olmazsa. Öf, yine dudağım kanamış. Neyse, hiç acımıyor ki. Neyse, video bu kadar.